Mehmet Emin Uluç'la başlamak istiyorum. Mehmet Emin Uluç, Fenerbahçe e, Trabzonspor mücadelesiyle birlikte bir kırılma yaşadı ve ondan sonra performansı e, yukarıya doğru bir çıkış halinde. Dün akşam sahada yine doksan dakika e, mücadeleyi elden bırakmayan bir takım vardı. Nasıl değerlendirirsiniz genel hatlarıyla? Sonrasında tabii konuşacağımız çok fazla ayrıntı var.
Şöyle söyleyelim o zaman. Şimdi birçok insanın burun kıvırdığı, garip bir şekilde burun kıvırdığı, hadsizce burun kıvırdığı, Fenerbahçe yönetiminin de göreve getirirken sezon sonuna kadar diyerek buna zemin hazırladığı bir teknik direktör İsmail Kartal. İsmail Kartal göreve geldiği günden beri dokuz maç yirmi bir puan Fenerbahçe. Aynı sürede işte tartışmasız liderimiz, şampimiz Trabzonspor da aynı performans sergiledi. Dolayısıyla
Bu arada o, hemen bir ilave yapayım. O dokuz haftalık süreçte e, sadece dokuz haftanın puan sıralaması yapıldığında birinci lider Trabzonspor. Orada da o dokuz haftada da lider. İkinci sırada da Fenerbahçe var.
işte onu söylüyorum. Puanlar eşit. Artı bir averajla Trabzon lider.
Evet.
dokuz sekiz averajları. Şimdi şunu söyleyelim. Sezonun ilk yarısında aynı periyotta şu tabloda Fenerbahçe, Fenerbahçe Başakşehir'le başlayan Konya ile biten süreçte üç galibiyet dört mağlubiyet almıştı.
Zorlu fikstür dediğimiz.
Şu anda beş galibiyet var. Bir beraberlik var. Bu beraberlik de Trabzonspor beraberliği. on kişi kaldınız, mağlup duruma düştünüz maç. İsmail Kartal oyuncularını kazandı. İsmail Kartal taraftarı kazandı. Fenerbahçe İsmail Kartal'la maç kazandı. Fenerbahçe İsmail Kartal'la bambaşka bir yola geçti. Kimse kusura bakmasın ama İsmail Kartal Bey diyeceksiniz derim ben. Ha, İsmail Hoca birilerinin hayal ettiği kadar e, karizmatik olmayabilir. Başkaları kadar e, moda ikonu tarzında giyinmeyebilir. Konuşması, tarzı e, hayal edilen e, teknik direktör boyutunda olmayabilir. Ama hocalığına bir Allah'ın kulu çıkıp da tek bir laf edemez. Fenerbahçe geldiğinde Fenerbahçe tarihinin en yüksek puan ortalamasına sahip ikinci teknik direktörüydü.
Evet.
O zaman da İsmail Kartal transfer yapılmamıştı. Yine İsmail Kartal transfer görmedi. Bir Ozan geldi işte.
Ama aynı futbolcular, bambaşka bir takım var ortada. Yani Vitor Pereira'nın aynı futbolcuları şu anda Fenerbahçe başka bir şey oynuyor. Fenerbahçe maç kaybedebilir. Fenerbahçe puan kaybedebilir ki kaybetti de. Ama kaybettiği maçlarda bile savaşan bir takım vardı. Bir de ne gördük biz? Mesela Fenerbahçe'nin muhtemel on birini artık biz Fenerbahçe muhabiri arkadaşlarımız maçtan önce tutturabiliyoruz. İsmail Kartal şunu yaptı bir kere. İdeal bir kadro oluşturdu. Kalede Altay oynar İsmail Kartal'ın takımında.
Evet.
Stoper ikilisi Serdar kimdir? Sol bekte sağlıklıyken Ferdi oynar, yoksa Szalai oynar. Mecbur kalırsan Novak oynar. Sağ bekte Osayi oynar. Ön tarafta göbekte Crespo ile Zayt, banko adamlar.
Fight.
Rossi, Serdar Dursun. Düne kadar burun kıvrılan adamlar bugün başka bir şey oynuyorlar. Ha, bu kadroyu İrfan Can'ın yeri garanti. Bu kadroyu zorlayacak kim vardır? Mert Hakan vardır.
Artık Fenerbahçe'nin ideal bir on biri var.
Arda vardır. Ya bir takım var ortada. Sadece bireysel olarak futbolcu performansları artmadı. Takım kimliğine büründü Fenerbahçe. Dün aynı malzemeyle başkalarının yapamadığını bugün İsmail Kartal çok daha fazlasını sunarak yapıyor. İnsanlar artık bırakın Fenerbahçe taraftarının, ya dün otuz beş bin üstünde taraftar vardı Kadıköy'de. Çok zor bir şeydir bu. Buz gibi havada takım size bir umut vaat ettiği için geldiler. Konya maçı, ya ikincilikten bahsediyorsun.
otuz beş bin üç yüz elli taraftar.
Bak, ikincilikten bahsediyorsun. Şu anda Fenerbahçe'nin hedefi lig ikinciliği. Fenerbahçe için şampiyonluğun bile yeterli olmadığını bildiğimiz Fenerbahçe için düne kadar bugün bambaşka bir mücadele veriyor. Dolayısıyla başta İsmail Kartal olmak üzere bütün futbolcu grubunu alkışlamak durumundayız.
Hemen o zaman e, detaylandırmadan önce şöyle pas atayım Mehmet Emin Uluç'un bıraktığı noktadan. E, Fenerbahçe'nin üç haftasına biz çok zorlu bir fikstür diyorduk. Bunu ligin ilk yarısında da bugün de ikinci yarıda da söylüyorduk. İlk yarısında Pereira, Fenerbahçe'nin teknik direktörü, e, Trabzonspor karşısında deplasmanda üç bir mağlup oldu. Alanyaspor'a iki bir mağlup oldu. Konyaspor'a iki bir mağlup oldu deplasmanda Pereira. İsmail Kartal ne yaptı? Trabzonspor'la bir bir berabere kaldı. Alanyaspor'u beş iki yendi deplasmanda. Konyaspor'u da e, evinde iki bir mağlup etti.
Ya biraz biz e, günlük bazda şey yapmayı çok seviyoruz. Haftalık, günlük. Dün akşam üzerinde İsmail Kartal'a şapka çıkartırım, alkışlarım.
Vitor Pereira'dan sonra göreve geldiği zaman üç kulvarda giden bir Fenerbahçe vardı. Ne zaman Fenerbahçe daha özgüvenli, İsmail Hoca da bunun içinde dahil, özgüvenli kadro kurmaya başladı. Biz hep mevki mevki oynattığı adamları değiştiriyorduk. Bu mevkide bu olur mu? Sol bekte işte bakıyorduk ki Ferdi olur mu? Niye diğer oyuncular varken hatta bir Çağatay Kurukalıp meselesi vardı. Günlerce konuşuldu. Arda konusu hala konuşuluyor. Şimdi geldikten beş haftalık sonraki konuştuğumuz şey neydi? İsmail Kartal, Vitor Pereira'nın topladığı puanlarla şu anda ayakta durabiliyor. O arada düşme tehlikesinde olabilirdi çünkü biz Vitor Pereira'nın aldığı sezon başındaki puanlardan bahsediyorum. Şimdi beş haftalık performans alkışlıyorum. Trabzonspor maçında oynadığı oyun dediğin gibi alkışlıyorum. Orada futbolcuların da göstermiş olduğu bir reaksiyon vardı. Yani orada İrfan Can'ın kırmızı kartında bir isyan vardı. Futbolcular on kişiye karşı oynadılar. Beşiktaş maçında keza aynı şekilde. Ya burada dün akşam üzerinde söylenecek hiçbir şey yok. Dün akşam kırk beşinci dakikadan sonra ikinci yarı başlarken Mesut Özil'i çıkarıp Pelkas'ı oyuna almak büyük bir cesarettir. Şu ana kadar ne bunu Vitor Pereira yapabildi ne de daha önce Emre Belözoğlu döneminde böyle bir şey olabildi. Vitor, e, İsmail Kartal kazandıkça da özgüven kazanıyor. Takım kazandıkça özgüven kazanıyor. Biliyor ki şu anda dörtte dörtte dört yapan, beşte beş yapması halinde daha da güçlenecek bir İsmail Kartal var. Bundan sonra alacağı her karara saygı duyan bir camia olacak arkasında. Mehmet Emin'in biraz önce söylediği şeylerin hepsine imza atıyorum ama şöyle kazandıkça bu özgüveni kazanıyorsunuz. Şimdi
O yüzden Trabzonspor mücadelesi bir kırılma maçıydı olarak görüyorum ben Fenerbahçe için.
Ya bakın, şu, bak Savaş araya giriyorum kusura bakma.
estağfurullah.
Trabzon'daki maçta Fenerbahçe kırmızı kart gördü.
Hı hı. on kişi kaldı.
Fenerbahçe, kır, Fenerbahçe kırmızı kart gördüğünde bir sıfır öndeydi.
Evet.
Fenerbahçe bir sıfır öndeydi. Maçın yirmi üçüncü dakikasında e, on kişi kaldı. üç bir kaybetti. Fenerbahçe buradaki maçta on kişi kaldı. on yedinci dakikada on kişi kaldı. Daha erken bir eksiklik. Sonra da mağlup duruma düştü. bir sıfır önde olduğunuz maçta on kişi kalıp üç bir kaybettiniz. on kişi kalıp bir sıfır geriye düştüğünüz maçı bir bir tamamladınız. Ve kazanacak pozisyonlar da ürettiniz. Tekrar söylüyorum bakın. Seversin, sevmezsin. E, hayal ettiğin hoca profiliyle ki bunlara ben kafamda mantıklı bir e, anlam veremiyorum. Doğru bir çerçeve oturtamıyorum ama işte e, şey ifadeleri var. Karizmatik hoca. Efendim giyim tarzı hocalar efendim gömlek mi giymiş, eşofman mı giymiş falan bunları tartışan insanlar var. İsmail Kartal'ı sevmeyebilirsin. Hiç sempatik de gelmeyebilir. Bunlar ayrı şeyler. Ama
Birçok teknik adamın daha iyi giyiniyor bu arada yani. O kadar da değil yani.
hayır hayır bak şunu söylüyorum. O kafandaki profilin tamamen dışında bir adam olsun. Ama bu adamın zorluklar içinde yaptıklarını kabul etmek zorundasın. Sevmeyebilirsin ama saygı duymak zorundasın.
<laughs> Zorluklar derken
Zorluk şu.
kadro olarak baktığın zaman
Bir saniye. Bak kadro olarak geldiğinde İsmail Kartal göreve
Mental olarak takım ne durumda?
tekrar tekrar hocasını değiştirmiş bir Fenerbahçe var biliyorsun. Son dört sezonda. Kimse gelmedi bu arada. Sayın Ali Koç dedi ki göreve getirmek istediğimiz hocalar şu anda gelmek istemiyor dedi.
Hiç kimse ortada yokken İsmail Kartal çıktı geldi. Yine futbolculuğundaki gibi para konuşmadı, pul konuşmadı. Kim çağırıyor? Fenerbahçe. Gelirim arkadaşlar. Geldi. Yani buradaki performans İsmail Kartal'ın teknik direktörlük kariyerini bile bitirebilir. Bak Önder Hoca geldi şimdi Beşiktaş'a Önder Hoca geldi.
Orada orada
İlk başta kahramandı. Şimdi affedersin tırnak içinde söylüyorum.
tukaka yapılıyor.
Defol git tweetleri atıyor insanlar. Ha, ayrıl bırak diyebilirsin. Bunu anlarım. Ama hakaretamiz ifadeler içeren bir veda çağrısı hoş değil. Şimdi, aksine İsmail Kartal kimliğini kaybetmiş. Kendini unutmuş futbolculara futbolu hatırlattı. Kendini hatırlattı.
Futbolcular da yardımcı oldu hocaya.
Ya Zayt, Crespo, Rossi, Serdar Dursun,
Pelkas.
İrfan Can, Pelkas. Yani sonradan oyuna giren adamlar skora katkı yapıyorlar ciddi anlamda. Gol atıyorlar.
Ve Pelkas sonradan oyuna girdiğinde e, Bamba hücumda biraz aksamaya başladığında şimdi özellikle İrfan Can ve e, Mesut Özil geriye dönüşlerde sıkıntı yaşadığı anda ikinci yarıdaki hamle geldi ve Pelkas'la birlikte daha etkili oldu orta saha.
Gol attırıyorlar. Takım bütünlüğü. Bu arada bak berabere kaldığı maçlarda bile kötü oynamadı Fenerbahçe. Kazanabileceği performanslar sergiledi. Ve insan şimdi şunu düşünüyor. Acaba mesela Pereira'nın ayrılığından sonra üç tane lig maçı var Murat Hoca ile oynanan. Acaba Pereira'yı gönderdiğinizde İsmail Kartal'ı getirseydiniz ne olurdu? Şimdi o üç maçta kaybedilen beş puan var. Oradan o beş puan alınır mıydı? O beş puan alınsa, yani üç maçlık bir galibiyet serisi olsa biz başka bir takım mı okurduk?
Biraz daha geriye git. Vitor Pereira biraz daha erken gitseydi, Murat Hoca'dan önce İsmail Kartal getirilmiş olsaydı.
Ya Vitor Pereira'nın çok daha öncesi gitmesi gerekiyor zaten.
Bak işte onu söylüyorum. O kadar çok tartıştık ki bu hafta mı gider, bu hafta mı gider, bu maç son maçı, bu maç kader maçı diye diye Fenerbahçe ligin alt sıralarına gitti. Yani o, o aralarda gelmiş olsaydı İsmail Kartal bugün başka şeyler konuşuyor olabilirdik.
Yani şimdi ben Fenerbahçe'yi takip ediyorum. İsmail Hoca'yı da yakından tanıyorum. Bu adamın yaptığı dokunuşları görmezden gelmek ya ahlaksızlıktır, ya vicdansızlıktır ya da aptallıktır.